Dokunulmazlık oyununda sekiz altılık skor var ve şu anda artık son dokunulmazlığın son turuna geçiyoruz. Kim galibiyete ulaşacak? Tüm haftanın kaderini, konseylerini, adaylarını ve düellosunu belirleyecek son tur için. En iyilerinizi görelim, buyurun. Gönüller takımında Nagihan Serhan, Gönüllüler takımında Nefise ve Ramazan ikilisi mücadele edecek en iyilerde. Hazırsanız rakiplerinizi belirleyebilirsiniz.
Ee, Onur Alp ve Lina.
Onur Alp ve Lina isimleri geldi. Final etabının gediklileri, buyurun.
Doğuş abi ve Serenay.
Doğuş ve Serena isimleri de Gönüller takımından geldi ve böylelikle karşımda gördüğüm bu sekiz kişi final turunun kaderini, dokunulmazlığın kaderini belirleyecek. Başarılar diliyorum. İlk isimleri yerlerine alabilirim. sekiz altılık skor ve final turu. Serhan mı, Ramazan mı? Hazır.
Haydi Ramazan!
Haydi Ramazan!
Haydi
Artık alınacak sayının çok çok daha fazla önemi var.
Çok güzel.
Çek oğlum, çek, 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 çek.
Haydi Ramazan! Haydi Serhan!
Serhan.
Çok güzel Ramazan.
Topu çıkarttı Ramazan, rakibin arkasından çıkarttı.
Ramazan!
Bugün kimin galibiyetiyle son bulacak?
Sen de bu iş Ramazan!
Çok hızlısın. Dümdüz gel.
Hangi takım rakibinin dokunulmazlık ateşini söndürecek?
Çek koldan oğlum, çek koldan. Çek koldan.
Ramazan önde, Serhan şimdi çıktı.
Haydi hızlan burada. Hızlan burada. Aferin oğlum.
Ramazan Serhan ikilisinin artık bir tane engeli kaldı.
Hoppa.
Serhan'dan yine iyi bir hamle. Ramazan da hızlı.
Değil oğlum, öne çok
Haydi Serhan, haydi. İsabetli.
Atışlar başladı. Serhan düşürdü, Ramazan düşürdü. Serhan düşürdü. Serhan önde. Ramazan. Serhan ilk masayı bitirdi. Ramazan'da iki tane var ilk masasında.
Çok iyisin.
Ramo öne çok sert değil. Panik yaptı zaten.
Ramazan vurdu, düşmedi.
Arkadakini
Serhan dört.
Beraberesin.
Ramo
Beraberesin.
Onun topu Konya'ya gitti, Konya'ya.
Panik yaptı. Haydi oğlum.
Dörde dörtler. Dörde üçler. Üçe üçler. Üçe ikiler. Serhan'ın üç, Ramazan'ın iki var.
Hepsini al.
Serhan az farkla kaçırdı.
Bitir oğlum, bitir.
Bitirdin abi, bırak.
Ramazan. Ramazan bir atarsa alır. Serhan'ın gelmesi lazım. Ramazan burada olmadı. Serhan ikiye birler. Serhan.
Olmadı. Birebirler atan alır. Ramazan. Ramazan.
Bravo Serhan, güzeldi.
dokuz altı oldu skor.
Ucu ucuna kaçtı be.
Bravo.
Öne, öne tutturamadın arkadakini düştü.
Yok. Onun gibi bir tane.
Var öyle benim.
Aman takmayın.
Çok iyiydin ama. Parkurun da çok iyi.
Evet, parkurun
Eline sağlık.
Kaç kaç oldu? dokuz, dokuz yedi.
Bitirdi hocam. dokuz oldu değil mi?
Evet. Ya şu topun dördünü birden alamadım ya.
Şurada takıldım biraz ya.
Şurada.
Şurada aldın, al, aldığın yere geri attın.
Biraz takıldım
Ama
Son iki attığın gelseydi
orada zaman.
ala, alamadım.
zaten almıştın.
Toplayamadım hepsini.
Bir tane attın, o da masaya çarptı, geri döndü.
Yine bence alacaksın. Şöyle düşün, ben dengede on beş saniye neredeyse zaman kaybettim, kafa kafaya geldik.
Evet.
Yani bugün senin günün.
Benim günüm.
Yapacaksın. Haydi kızım.
Gönüllüler dokuz, ünlüler altı. Nagihan mı, Nefise mi? Hazır. Eğer Nefise almayı başarırsa onuncu sayı gelecek. Ve inanılmaz büyük bir avantaja sahip olacak gönüllüler. Nagihan'ın kesinlikle kazanmaya ihtiyacı var. Nefise top etabını tamamladı. Nagihan tamamladı ama Nefise önde. Şimdi bakalım parkur içinde Nagihan nasıl atak yapacak? Nefise ikinci denge etabında. Nagihan. O da farkı kapatmak için hızla geçmeye çalışıyor Nefise. Nagihan da kurtardı kendisini dengeden. Nefise atışlara başladı.
Atamadı.
Şimdi düşürdü Nefise.
Boşa attı.
Nagihan da geldi. Nagihan yakaladı, eşitler. Aynı anda attılar. Hala aynılar. beşe beş kaldılar. beşe dörtler, Nefise dört, Nagihan beş. Top nerede diyor Nagihan. Önünde ama görmüyor tabii. Nagihan kaçırdı. Şimdi gördü onu Nefise üç. Nagihan dört, Nefise iki, dörde ikiler. Hızlı olmaları lazım. Nefise az farkla kaçırdı. Nagihan geldi atış noktasına tekrar. Üçe ikiler. Üçe birler, ikiye birler Nefise.
Abi topu desenize.
On altı oldu skor.
Abi üç taneyle döndü.
Hayır önündeydi. O zaten önündeydi o yüzden. Yok yok.
Çok iyi.
Harika. Bravo.
on altı mı?
Konuştuk?
Bir öncekinde çok boşa gitti.
Çok
Yemin ederim boşa gitti. Ve full odaktım var ya.
Çok iyi. on. İki sayımız kaldı. Çok süpersin ya.
Çok iyiydin.
Eline koluna sağlık. Dört attın. Abi. Emeğine sağlık. Güzeldi.
Çok kötü attım ya.
Nagihan. Helal olsun, bravo. Çak.
Uzaktaki atışlar biraz
Üzülme Nagi. Ucu ucuna abi. Çak.
Öndekileri full. Dörtte dört.
Dizimi var ya. Çok kötü.
Ben onu hissettim biliyor musun? Orada değil mi?
Çok kötü.
Tık etti mi?
Etti.
Ha.
Sağ dizim.
Cidden. Rahatladın değil mi?
Bak o kadar sinirlendim ki. Çünkü sevdiğim bir atış boşuna gitti. O kadar fokus çıktım ki anlatamam.
E, sen çıktın, Eren'e ne dedim? Eren ne dedim sana burada yanımda otururken?
Hiç şey değil.
Dedim ki inanılmaz dedim, hırslı çıktı bak izle şimdi dedim. Seyir zevkine bak dedim.
İlk, ilk oyunda da at, bunun atışı.
Burandaydın.
İlk oyunda da
Çok sinirli çıktım yani.
Çok iyiydin.
Yine böyle ilk biri böyle bir tane bir şey yaptı, sonra direkt evet. Tık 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 tık. Çok iyiydi eline.
Çok iyiydin.
evet,
Çünkü birinci oyunda dedim ki abi nasıl atamadım ben onu falan oldum.
Sadece pozitif. Çok iyiydin, çok iyiydin Nefise.
Arkadaşlar sadece bana topu ve tepeden demediniz biriniz.
Kafadan dedik, kafadan.
Evet evet.
Valla. Bu arada kafadan herkes kafadan diye vardı.
Tamam.
Öndekileri dörtte dört vurdu, hiç sorun yok.
Alabilme ihtimalim var mıydı?
Sen öne geçtin. Evet. Ama arkadaki
Öndekileri dörtte dört attın zaten.
evet, Evet.
Bir tek arkadakiler iki üç tanesi havadan gitti. Onun dışında bir sıkıntı yok ki.
Biraz taş atışı, taş atışı.
O
Kafadan kafadan
Sonraki attım. Ama şuramı çok acıttım. Nereye vurdum bilmiyorum.
Sorun yok.
Kız önde geliyor mecbur yani. Ama kötü attım. Kaçırmamam gerekiyordu.
Dokunulmazlıkta skor ona altı. Onur Alp ve Doğuş'u izleyeceğiz. Gönüllüler dört farklı önde. İki isim de hazır. Doğuş'un ne yapıp yapıp alması lazım. Her ne kadar
Aferin Onur Alp, aferin oğlum. Haydi.
şu anda çok geride olsa da Ünlüler takımının sayı ve sayılara o galibiyet ateşini yakacak bir isme ihtiyaçları var.
Onur Alp önde. Diğer yandan Gönüller takımı da müthiş bir performansla oyuna devam ediyor. Bunu da söylemek lazım.
Aferin oğlum, aferin oğlum.
Tabii oldukça da önemli isimleri de bugünkü mücadelede yok. Sercan Yıldırım yok. Meryem Boz yok. Murat Arkın yok. Onur Alp önde. Doğuş. Şu ikinci denge etabından birazcık daha hızlı çıkabilse Doğuş. Atışlara da ortak olacak. Onur Alp atışlara başladı. Onur Alp. Arkadaşlarının atma dediği stille atışları yapıyor. Onur Alp de bir tane düşürdü. Doğuş. Son iki engeli kaldı. Onur Alp'e bakarak atar mısın diyorlar.
Abi, devam.
Şu an bakarak atıyor Onur Alp. Evet.
Buradan, Buradan, buradan.
Bunu düşürdü.
Burası, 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 burası.
Tamam gel.
Burası.
Doğuş arkadaşlarına kızıyor. Yönü niye söylemediniz diye.
Atamıyor.
Onur Alp toplamda iki tane düşürdü bu arada.
İnan bana hiç atamıyor.
Doğuş.
Haydi üçte üç.
Doğuş geldi.
Alırsın, alırsın.
Doğuş.
Böyle de olabilir, böyle de olur. Aynen. Ortaya doğru, evet, güzel. Aynen.
Arka arkaya düşürdü. Onur Alp.
Abi yakalayacak.
İşte bu. Son atışın gibi. Doğuş abi. Buraya doğru gel. Aradan geç, aradan geç.
Bırak, bırak.
Onur Alp'in dört tane kaldı.
Sen de Doğuş, sen de.
Altıya üçler, beşe üçler.
Evet, Evet.
Doğuş. Şimdi dört, Doğuş üç, üçe üçler yakaladı.
Haydi at masanın üstündekini de al.
Bir tane masada
Üçe üçler. Üçe ikiler. Onur Alp iki, Onur Alp bir. Hızlan diyor arkadaşları Doğuş'a. Doğuş yakalayacak mı? Doğuş vurdu olmadı. Onur Alp vurdu düşmedi.
Atamıyor daha, atamayacak o.
Bu da olmadı.
Koş koş koş.
Doğuş vurdu yine olmadı. Yani inanılır gibi değil. Sizi duyar gibiyim sevgili seyirciler. Onur Alp olmadı. Vurdu düşmedi. Şimdi oldu.
Stres içinde bizi şey yapıyor ya. Ya çok gevşedi.
Evet, çok normalde daha disiplinli bu çocuğa ne oldu ya?
on bir altı.
Bravo abi, emeğine sağlık.
Niye şöyle yine mancınık gibi atıyorsun?
Kanka bilmiyorum ya.
Ben parkurdayken açıldı zannettim saçım.
Yok yok ben dedim ona giderken dedim topla diye.
Doğuş abi. Harikasın abi.
Eline sağlık abi, eline sağlık.
Niye söylemiyorsunuz?
Abi yanlış yere gidiyor.
Gel gel.
Kafa yanmış zaten.
Gel. Gel. Emeğine sağlık. Sen elinden gelen mücadeleyi veriyorsun.
Buradan, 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 buradan.
Burası, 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 burası.
Tamam gel.
Burası.
Vallahi hızlan sanki kalmıştı. Geç geldin ama isabetli oldu. Öndekiler bitti falan.
O kadar kötü atıyor ki. Bugün hep daha da kötü attı o. Aynen. Tüh. O yüzden alabilirdin yani.
Gerçekten.
Kolay sayı çünkü.
Nefise ağaçları, ağaçları kırmaya başlamıştı.
Ya dedim ki düşe herhalde ya rastgele atsak bile.
Niye? Bakmadım bile. Sadece Evet.
Oğlum hiç bakmıyordun ki sen.
Bak aynen biraz ben.
Hayır, öne, öne atışlarını görsen.
Abi.
İlk dört tane ben
Anneannen televizyonu kapatmış olabilir ya.
<laughs> Abi Nobel atınca oluyordu, ben dedim ki Sen o değilsin.
bağırıyorum.
Hayır, o benim torunum değil. <laughs> Tanımıyorum.
Diğerlerini de sana diyoruz ki güçlen böyle atıyor.
on bir altı skor. Erkekler haftasındaki son dokunulmazlıkta bir takım için son sayı. Ünlüler takımı eğer Serenay'la alırsa mücadele devam edecek. Lina alırsa karşılaşma bitecek. Hazır. Serenay ve Lina. İki aynı amaç, iki farklı sonuç. Serenay şimdi topu kurtarmayı başardı Lina. Sembollerdeki şanssızlığını kırmak istiyor. Serenay da bugün aslında gününde iyi atışlar da yaptı. Ve önde. Lina geliyor. Serenay en çok vaktin kaybedildiği denge etabında çok başarılı geçti gerçekten.
Acı yapmaz gibisin Serenay. Bravo, bravo.
Lina şimdi çıktı denge etabından, rakibin arkasından geliyor. Serenay düşürdü. Arka arkaya düşürüyor. Bunu da düşürdü.
Haydi.
Lina geldi. Vurdu olmadı Serenay. Lina şimdi düşürüyor. Farkı bire düşürdü. Serenay az farkla kaçırdı. Lina yakaladı beşe beşler. Öne geçti beşe dörtler. Vurdu düşmedi. Tamam mı? Devam mı? Serenay yakalaması lazım. Olmadı. Şimdi yakaladı. Dörde dörtler. Dörde üçler. Lina iki. Dörde ikiler. Serenay yakalayabilecek mi? Şimdi vurdu, düşmedi. Lina, Serenay, Lina bir. Lina! Şanssızlığını dokunulmazlık sembolüyle kırmayı başarıyor. Ve Lina takımına dokunulmazlığı getiriyor.
Ya çok iyiydi herkes.
Çok iyi, mükemmel.
Ya çok iyi. Çok iyi. Çok mutluyum.
Yes.
Aha biri, birinciyi kazandık, ikinciyi kazandık, üçüncüyü kazandık.
Evet. Ve bak ben
Bir ilk oldu mu?
Bir ilk oldu.
Son değil.
Biz başladığımızdan beri ilk defa üçte üç.
Süper.
Çok güzel. Şifa gibi.
Sıfır.
Evet.
Lina'nın suratındaki kini gördünüz mü?
Evet.
Aynen.
Bari çok iyiydi.
Ben ne dedim? Kimse kaybetmeyecek.
Ben git- Ben gittim geldim, senin üç tane var.
Tak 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 diye alacağız değil mi?
Ben şok. Bir bakıyorum.
Nasıl geliyor biliyor musun sen nefes al. Topu hadi Lina.
Evet.
Üçüncü dokunulmazlığın sonuna geldik ve dokunulmazlığı kazanan Gönüller takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Üçte üçlük harika bir performans dokunulmazlıklarda ve bu haftayı kayıpsız geçeceksiniz. O yüzden sizleri yürekten tebrik ederim. Çok iyi bir mücadele ortaya koydunuz ve bugün kazanmayı başardınız. Diğer yandan üzücü bir tablo Ünlüler takımı adına. Bence yani bugün oynamayanların boşluğu hissedildi. Çünkü oynamayan isimlerde takıma sayı getiren potansiyelli isimler. O yüzden takım Murat Arkın'ı, Meryem Boz'u, Sercan'ı aradı mı? Bence aradı. Ama sormak isterim tabii ki Nagihan neden bugün olmadı?
En azından bir oyunu alacağız diye inandık aslında ama Genel hafta yorgunluğu diye ben düşünüyorum. Yani kendimden örnek verecek olursam öyle. Keza aynı şekilde Nobre de öyle. Dünkü oyun gerçekten çok ağırdı.
Evet.
Aşırı yorgunduk buraya geldiğimizde. Tabii ki e, Sercan'ın olmaması, diğer arkadaşların işte Murat'ın olmaması, e, Meryem'in olmaması da bir aslında sayı kaybı. Ama elimizden gelenin fazlasını yaptık. Yani canımızı ortaya koyduk öyle söyleyeyim ama bu kadar. Üzgünüz. Tebrik ediyorum mavi takımda güzel savaştılar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Mecburi bir isim daha çıkartacağız. Bir isim de performans birincisi söyleyecek. Üzgünüz, yapacak hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim. Nobre'yi ben biraz moralsiz görüyorum. Yani e, temposundan hızından hiçbir şey kaybetmiş değil. Gayet iyi. Ama biraz böyle yorgunluk olabilir mi?
Çok az değil. Ee, bugün kadar belki otuz beş gün daha fazla. Bence en az yetmiş ve seksen maçta çıktım, oyunda çıktım. Ee, bir yanda bu hesap bugün birinci oyun, ikinci oyun bacak gitmiyor. O kadar yorgun ki son beş oyun da çok zor bir oyun, efor da inanılmaz. Ama işte bugün geçtim, diğer taraf tebrik ediyorum. Keşke biz kazanacak, ki oyunda önce biz kazanacak, en az bir tane erkek e, kurtaracak ama olmadı. İşte bu oyun ve devam. Yarın bir oyun daha var.
Çok teşekkür ederim. Şimdiden başarılar dilerim konseyde ve acaba iki aday kim çıkacak? Merakla bekliyorum. Tabii Sercan Yıldırım şu anda burada değil, aramızda değil. Kendisi doktorumuzla birlikte bildiğiniz üzere elinde bir problem vardı ve e, el filmi için M R'a gitti. Ondan gelecek olan haberi de yetişebilirse tabii konseyde sizlerle paylaşacağız. Öte yandan sizleri tekrar tebrik ederim. Çünkü üçte üç yapmak, rakibinize karşı dokunulmazlıklarda kaybetmemek çok kıymetliydi. Kaybettiğiniz ödül, çektiğiniz ceza adeta unutuldu gibi bir şey oldu bu. Onur Alp, seninle konuşacağım. Şöyle söyleyeyim, yaptığın atışlarda arkadaşların seni defalarca uyarıyor. Ben de uyarıyorum. Anlatırken aslında ben şöyle uyarıyorum. Ee, senin duyacağın şekilde değil. Ben izleyicimizle iletişim halinde oluyorum o sırada. Sen duymuyorsun beni pek. Sesimi daha alçak tutuyorum o sıralarda. Yaptığın atışlarda e, bir ara saçı başı yolduruyordun arkadaşlarını. E, Onur Alp öyle atma. Sen şöyle atıp aşırtma atmaya devam ediyordun. Top hızı kesiliyordu. Arkadaşların öyle bir sayı aldın ki sayıya sevinmektense sitemle sana gittiler. O da enteresandı tabii.
Abi öncelikle şu an ben geçtiğimiz haftalarda arka arkaya oynamaya fırsat bulduğum için çok mutlu hissediyorum. Ve her atamadığım atışta içten içe ya bu böyle gitti de bundan sonraki şöyle olurum matematiği dönüyor. Ve bazen mesela o atışı değiştirmek yerine o atıştan devam edip onu biraz daha törpülemeye çalışıyorum. Hala bunun ee, elimde böyle bir fırsat varken sonuna kadar değerlendirip uzun vade atışlarımı kalıcı bir hale getirmek istiyorum. İnanın çok istiyorum. Olmayışı beni üzüyor ama burada o kadar çok savaş verdim ki psikolojik, mental bilmem ne. Atışlar olayın pürüzü niteliğinde kalıyor benim için. Oraya da geleceğiz. Sadece bu çok uzun bir yolculuk. Atışı en sona koydum. <laughs> Onu da hallettiğimde durdurulamaz bir onur bizi bekliyor.
Peki, teşekkür ederim. Sizleri tebrik ediyorum. Şimdi dokunulmazlık sembolünü de Birinize vermem lazım. Matematiksel gitmeyeceğim ama biraz duygusal bir dokunulmazlık sembolü vereyim dedim. Daha dünkü konuşmamı hatırlıyorum. Bu sembolü moral olması için son dokunulmazlık sayısını alan Lina'ya veriyorum. O da mutlu oldu. Takımı da mutlu. Beklemiyor muydun?
Evet, hiç beklemiyordum.
Peki, güzel. Tebrik ediyorum Lina'yı.
Haydi.
Gel, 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 gel. Tabii ki.
Bravo.
Lina, senden bir cümle rica edeceğim.
Ya buraya gelmeden önce de daha önce Survivor'a gitmiş bazı arkadaşlarımız, işte Serenay Aktaş ve Duygu Çetinkaya ile konuşmuştum. Hani bana ne tavsiye edersiniz diye. İkisinin de söylediği ortak şey şuydu. Hani ne olursa olsun düş, düşüşler oluyor, kalkışlar oluyor. Ama o düştüğün çukura kendini kaybetme o çukurda demişlerdi. Siz de dün konuştuğunuzda kendi kulaklarımdan çektim. O yüzden bu benim için çok önemli. Arkadaşlarım da düştüğümde beni motive ettiler. Hani hiç şey yapmadılar, geri planda tutmadılar. O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Ben tabii burada Nisanur'u, Gözde'yi de tebrik ederim aldıkları sayılardan dolayı. Yani Nefise'yi, herkesin sayı alanlar var. Maksat burada sayı alanları değil de e, sayının arkasındaki o duygusallık ve anlamıydı. E, sizleri tebrik ederim. Rahat bir konsey geçireceksiniz. Ama benim bugün en çok merak ettiğim bu akşamki konsey tabii ki. Sizlere başarılar dilerim. Tatsız senaryo ama buradan çıkmasını bilirsiniz. Size de inanıyorum. O yüzden başarılar dileyerek arkadaşlar buyurun sizleri gönderiyorum. Teşekkür ederim.